Doktor bey, lütfen onu görebilir miyim? 6 aydır onu bekliyorum ben. Daha fazla zaman kaybedemem. Lütfen beni ona götürün.
Hayır. Siz onu göremezsiniz.
Neden onu göremem? Karısıyım ben onun.
Kendisi 3 gün önce vefat etti. 6 aydır kimliğini belirleyememiştik. Bu yüzden cenaze törenini de biz yaptık. O artık hayatta değil.
Siz bunu nasıl yapabilirsiniz? Ne hakla yaparsınız?
Bakın bayım, bu yaptığımız şey kanunlara uygundur. Hemşire, bakın bu onun dosyası, evrakları. Bu da gazete ilanı. Yerel gazeteye ilan verip aile fertlerini aradık çünkü. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık bayan.
Ragini!
Alo, Swara.
Alo Nikhil, Lakshya nasılmış?
Swara...
Bugün sana söylüyorum. Ragini'nin kocası eve geri dönene kadar ben de alnıma sindur sürmeyeceğim Sanskar.
Alo Swara.
Evet Ragini.
Swara. Lakshya burada değilmiş.
Yani kadın yalan mı söyledi?
Hayır Swara. O doğru söylemiş. Lakshya buradaymış ama başka bir yere gitmiş.
Ne? Ama o şekilde hastaneden nasıl çıkabilir?
Bilmiyorum Swara. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Bak dinle. Annemle babama bu konuda bir şey söyleme.
Ben yengemle amcama bunu söyledim Ragini.
Peki. Onlar endişelenecek. Bir şey olmadığını söyle. Her şey yolunda. Ragini biraz şaşkına dönmüş de sadece. Ama Laksha'nın geri döneceğini bildiğimi söyle. Yakında geri dönecek. Bunu biliyorum Swara. O uzun süre benden uzak kalamaz.
Evet Ragini. Lakşya'yı bulacağız. Birlikte bulacağız. Hı?
Ragini, sen neden bunu Swara'dan sakladın ki? Onun da bilmeye hakkı vardı.
Annemle babamı hala hayatta tutan şey Laksha'nın bir gün aramıza dönme ihtimali. Eğer Laksha'nın asla geri dönemeyeceğini öğrenirlerse dünyaları yıkılır Nikhil.
Ama Ragini...
Lakshya eve geri dönene kadar Swara ile Sanskar'ın evlilikleri de bozuk kalacak. Eğer Lakshya olanları öğrenirlerse Swara ve Sanskar sonsuza dek ayrılırlar. Ve ben evliliklerinin bu yüzden bozulmasını istemiyorum Nikhil. Lütfen bana söz ver. Bunu kimseye söylemeyeceksin. Lütfen.
Ragini, sana söz veriyorum. Kimseye söylemeyeceğim. Tamam mı? Hadi gidelim. Herkes bizi bekliyor. Hadi.
Lakshya, sen beni yalnız bırakıp nereye gittin? Neden beni yalnız bırakıp gittin Lakshya? Neden? Herkes seni bekliyor. <laughs> Hayır.
Baba! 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 Ya baba, sürekli çalışıyorsun ama sen. Benimle oynayacak zamanın yok hiç. Hadi baba, lütfen birlikte oyun oynayalım. Hadi lütfen, babacığım lütfen.